Bin liranız var, güle güle kullanın. Üçüncü soru sesli olarak geliyor. Hepimiz hayatımızın çoğunu sis içinde yaşarız. Ve çocuklarımın şu anda zorbalık dediğim şeyin çok daha ötesini görebilmelerini isterdim. Basını izlediğinizde herkes o şeyi, günün haberini konuşuyor. Ve her şey bilinçaltına itiliyor. Gerçekten önemli konular hep göz ardı ediliyor. Napolyon'un bir zamanlar dediği gibi tarih üzerinde uzlaşılmış bir yalanlar silsilesidir. Dinlediğiniz Oliver Stone belgeselini seslendiren oyun yazarı, tiyatro yönetmeni, oyuncu, seslendirme sanatçısı ve sunucu kimdir? A. Ali Kırca, B. Güneri Civaoğlu, C. Kenan Işık, D. Can Dündar. Diğer şeylerin yanı sıra sizlere bir grup insanı tanıtmak istiyorum.
Ee, cevap vermek istiyorum. Hiç şüphe duymadan.
Bunlar inançları yüzünden içinmişler ve boyun eğmedikleri için tarihte kaybolup gitmişler.
Şu anda karşımda oturuyor. C şıkkı Kenan Işık son karar.
O teşekkür ederim. Evet, teveccühünüz, çok teşekkür ederim. Ece ben de ter bastı birdenbire. <laughs> Çok çok gerekli değildim ama giriverdim birdenbire sorunun için ama çok güzel bir belgeseldi.
Size de şok oldu herhalde. <laughs>
Çok aydınlatıcı yani birdenbire her dünyada olup bitenlerin nasıl olduğuna dair çok önemli ipuçları veren bir belgeseldi.
İzledim. Evet.
Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Eski bilgisayar oyunlarının büyük bir çoğunluğunda kalp simgesi hangisini ifade ederdi? A. İpucu, B. Can,